Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün enteresan bir haberle karşınızdayım. Almanya'dan büyük bir kaçış var. Hem Almanlar hem de Almanya'da yaşayan yıllar önce gelmiş göçmenler Almanya'yı terk ediyorlar. Enteresan bilgiler vereceğim. O nedenle bu yayınımız çok çok önemli. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'ya gelenlerin sayısı bir taraftan artarken bir taraftan da azalıyor. Çünkü Almanya'dan insanlar gidiyorlar. Almanya Federal İstatistik Dairesi'nin en son açıklanan verilerine göre ülke nüfusu 83.6 milyon, yani 83 milyon 600 bin. Geçen yıl 1 milyon 694 bin kişi Almanya'ya giriş yaparken, yani Almanya'da yaşamaya başlarken 1 milyon 264 bin kişi ise Almanya'yı terk etti. Hem gelenlerin hem de gidenlerin çok büyük bir bölümünü yabancıların oluşturduğu belirtildi. Almanya'da göç edenlerin 255 bini Almanya'da dünyaya geldiği, ülkeyi terk eden Alman pasaportlarının sayısının ise 269 bin olduğu ifade edildi. Buna karşın Alman pasaportlu 189 bin kişi Almanya'ya geri döndü. Yine Almanya'yı 18 ila 29 yaş arasında 75 bin kişi geçen yıl terk etti. Yine Almanya Federal Halk Araştırma Enstitüsü'nün verilerine göre büyük bir bölümü yüksekokul mezunu arkadaşlar bu ülkeyi terk edenlerin. Aynı araştırmalara göre Almanların %58'i yeni bir iş yerinde çalışmak için yurt dışına yerleşmeyi tercih ettiklerini ifade ediyorlar. Yine %40'ı yeni bir yaşam biçimi için yurt dışını tercih ediyor. Çalışmak isteyenlerin büyük bir kısmı yine, yani gençlerin büyük bir kısmı Avrupa'yı tercih ediyor. Bir diğer önemli destinasyonlardan bir tanesi, yani Almanların gittiği, tercih ettiği noktalardan bir tanesi ise enteresan gelecek size, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Özellikle online çalışanlar, dijital işi olanlar, ileri yaşta olanlar, yılın 300 günü güneş olan yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tercih ediyor. Enteresan değil mi? Niye? Ekonomik nedenler başta olmak üzere. Çünkü yaşam maliyetleri Almanya'nın yarısı ve Almanların büyük bir kısmı gelip Kuzey Kıbrıs'ı gördükten sonra ev satın alıyorlar.
Çünkü evler de Almanya'ya ve Türkiye'ye göre çok ama çok uygun. İnsanlar Akdeniz'in incisi olan yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelerek yaşıyor, ev sahibi oluyor. Muhteşem doğaya, plajlara sahip olan, muhteşem evlere sahip olan Avrupa'da başka bir yer gösteremezsiniz. Bu fiyatlara zaten mümkün değil. Kuzey Kıbrıs'ın komşusu olan Rum kesimine gidiyorsun, ev fiyatları 2'ye 3'e katlıyor. Üstelik ev kalitesi Kuzey Kıbrıs'ın yarısı kadar bile değil. Neden? Avrupa Birliği'nde diye fiyatlar biraz daha yüksek ama ev kalitesi bizim Türk tarafında daha iyi, plajlar daha muhteşem, yaşam maliyetleri daha düşük. O nedenle Almanlar kadar İngilizler de şu anda yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tercih ediyor. Şu anda özellikle pandemi sonrasında Almanya'da yaşayan insanların büyük bir kısmı bu arayışın içerisine girdi. Eski Almanya yok. İmkanı olanlar Almanya'dan kaçıyor arkadaşlar. Almanya'da bugün siz bir ev sahibi olmak isterseniz diyelim ki 300 bin euro bankadan kredi alacaksınız. 30 yılda geri ödeyeceksiniz. 30 yılın sonunda eğer ömrünüz yeterse ödeyeceğiniz para toplamda 700 bin euro. Evet arkadaşlar, ne kadar yüksek rakamlar ama Kıbrıs'ta %35 peşinat vererek geriye kalan kısmını da banka olmadan, faiz olmadan, vade farkı olmadan taksitli bir şekilde ödüyorsunuz. Örneğin 100 bin euroluk bir ev aldınız Kuzey Kıbrıs'tan. 35 bin eurosunu peşin veriyorsunuz. Geriye kalan kısmını da taksitle ödüyorsunuz. Burada ister yaşayın, isterseniz kiraya vererek döviz geliri elde edin. Almanlar başta olmak üzere diğer Avrupa ülkelerinden insanlar boşuna yavru vatanımızı tercih etmiyorlar. Kışın ortasında insanlar denize giriyorlar. Ulaşım çok kolay. Araba fiyatları, enteresan bir şey söyleyeyim size. Almanya'dan daha ucuz. Beni takip edenler bilecek, geçtiğimiz günlerde gittim. Bizzat bunları görüntüledim. Peki yine çok sayıda soru alıyoruz. Biz de Kuzey Kıbrıs'tan ev sahibi olmak istiyoruz. Nasıl ev sahibi olacağız? Çok kolay. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz Housepoint ile irtibata geçmeniz yeterli. Dünyanın her yerinden irtibata geçebilirsiniz. Üstelik güzel bir haber daha vereceğim. Bizim izleyicilerimize özel fiyat. Bu fırsatı değerlendirmenizi tavsiye ederim. 40 yılda bir ayağınıza gelen çok özel bir fiyatlar. Evler muhteşem. Gittim, gördüm, bizzat deneyimledim ve kendime şunu söyledim. Neden ben daha önce gelmedim diye. Gittiğinizde, gördüğünüzde aynı şeyi siz de göreceksiniz. Muhteşem bir ülke. Ulaşım çok kolay. İstanbul'dan biniyorsunuz. 50 dakikada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndesiniz. Evet arkadaşlar.
Yani sözün özü şu. Buradan ev sahibi olursanız aynı zamanda ömür boyu da kendi evinizde tatil yapacaksınız. Her yıl otellere binlerce euro para ödemeyeceksiniz. Ömrünüzün sonuna kadar kendi evinizde ister yaşarsınız, isterseniz yılın belirli dönemlerinde kullanır, geriye kalan kısmını ise kiraya vererek döviz geliri elde edersiniz. Umut ediyorum ki daha çok vatandaşımız Kuzey Kıbrıs'ı keşfeder. Çünkü bizim vatandaşlarımızın büyük bir kısmı burnumuzun dibindeki bu cennetten haberi yok. Sadece ismini duymuş, yıllar önce gitmiş falan. Arkadaşlar, Kuzey Kıbrıs özellikle son 10 yılda çok değişmiş. Çok ama çok. Avrupa'nın pek çok ülkesinden daha modern, daha gelişmiş. Bunun için Housepoint ile irtibata geçtikten sonra Housepoint'in yetkilileri sizin bütçenize uygun evleri gönderecekler. Her bütçeye uygun evler var. İsteyene villa, isteyene daire, hangisini arzu ederseniz. Ve ardından ev almaya karar verdikten sonra siz yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gideceksiniz. Havalimanında Housepoint'in yetkilileri sizi karşılayacak. Beğenmiş olduğunuz evi bizzat görerek alacaksınız. Altını tekrar çiziyorum. Sadece bizim izleyicilerimize özel fiyatlar, bunu sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese sevdikleriyle birlikte sağlıklı ve mutlu yarınlar diliyorum. Hoşça kalın.